Böyle hiçbir gidişe benzemeyen çok şanlı, şerefli, rahmetli, muazzam bir gidiş. Allah dileyen herkese nasip etsin.
Saatimiz kaldı. Allah nasip edersin inşallah. Şu anda Mekke.
Onu tefekkür edelim. O haliyle inşallah. Umremi,
Tavafımı,
yapmak istiyorum.
Yapmak istiyorum. Çalışacağım. Ya Rabbi sen şahit ol, senin huzurunda söz veriyorum.
Burası Merve Safa'nın tam altı. Bab-ı Selam kapısı şurada ve şu duvarda çeşmeler var. Buradan direkt orijinal Zemzem kuyusundan gelen suyun aktığını düşünüyorum. Tam düşündüğüm gibi insanlar dönüyor şu anda. Gidişler ne kadar az, dönüşler ne kadar çok. Çünkü her... Evet, elhamdülillah. Şimdi tavafa girmek için Rukn-i Yemani'ye doğru ilerliyorum.
Minan nar.
Tavafımı yaptım. Çok güzel seyreldi, bayağı buralar boşaldı. Şimdi çıkarken oteli kahvaltısından kendime yaptığım sandviçi burada zemzemle birlikte gömeceğim ve kahvaltımı yapmış olacağım. İşte Eleanor'la buggy'ye bindik. Otelimize gidiyoruz. Bir rampası var ufak bir. Tıngır mıngır. Şu aşağı yokuşa çıkmamak için böyle bir hizmet koymuşlar. Gece saat dört, Mesire'ye çıkıyoruz. Evet, güneş doğuyor. Ve biz hala mağara sırasındayız. Benim oda arkadaşlarım şu an kayaların üzerinden geçmeye çalışıyor.
Maşallah.